Merhaba, yeni bir videomuzla karşınızdayız. Bugün yapacağımız bira bir Berlin Beyazı, Berliner Weisse. Berliner Weisse biraz farklı bir bira. Çok kısaca bahsetmek gerekirse ekşi bir bira, sour bir bira. Almanlar normalde bunu aldıkları kaynak tahmin ediyoruz Flaman ülkeleri, Belçika, Hollanda, oralarda içen lambik türü biralara benzeyen bir bira. Kuzeyin şampanyası diye geçiyor. Başta lambikleri içmesi biraz zordur. Fakat bu o kadar zor bir bira değil. Normal biralara biraz daha yakın bir bira. Şimdi Berlin Beyazı, Berliner Weisse biramızın mayşelemesine geçeceğiz. Mayşeleme yaparken kullanacağımız bugünkü ekipmanımız şu gördüğünüz iglo termosumuz. Bu termosumuz mayşemizin demin bahsettiğimiz gibi 64 ile 68 derece sıcaklıkta ısıyı kaybetmeden, sıcaklığını kaybetmeden tutmasını sağlayacak. Bunun dibinde şöyle görmüş olduğunuz gibi bir paslanmaz çelik süzgeç var. Bu da mayşelemenin sonucunda suya geçirdiğimiz şekerlerle işimiz bittiği zaman o suyu posadan süzmek için bunu kullanacağız. Ve ondan sonra süzerek şekerli suyu kaynatma kazanına alacağız. Posayı da çöpe atacağız. Ayrılmak için de bu gördüğünüz dip süzgecini kullanacağız. Şimdi ilk önce 65 derece sıcaklık istiyoruz. Bunun için suyumuzu buna transfer edelim. Bu bira için bu formülde bize mayşeleme için 9,5 litre su gerekiyor. Biz suyu şu gördüğünüz elektrik kazanımızda 64 dereceye çıkardık. Şimdi buradan onu mayşe tankımıza aktaracağız. 9,5 litre suyumuzu aldık. Şimdi mayşelemekte kullanacağımız arpa maltımızı koyacağız. Bu kırılmış bir arpa maltı karışımı. Pils ve buğday maltını karıştırdık. Şimdi onu mayşe tankımızın içine, yani bu iglomuzun içine yavaşça döküyoruz. Şimdi kapağını da kapatıyorum. Böylelikle sıcaklık kaybımız olmayacak ve 1 saat bekleyeceğiz. 60 dakika süremiz doldu. Mayşeleme zamanımız bitti. Şu aşamada aslında biz bunu direkt durulama yapıp kaynatma kazanına alabiliriz. Fakat bugün yapacağımız bira Berliner Weisse Berlin Beyazı'nda farklı bir durum var. Nedir bu? Berlin Beyazı, Berliner Weisse dediğimiz gibi ekşi bir bira. Yani bu birayı ekşitmemiz gerekiyor. Birayı ekşitmenin çeşitli yöntemleri var. Bunlardan bir tanesi fermantasyon aşamasında bunun içine özel bir maya atmak. Biranın ekşimesine sebep oluyor ama bu bir tabii gelişmiş bir yöntem. Biz daha basit yöntemlere geçeceğiz. İkinci yöntemlerden bir tanesi biranın içine laktik asit atmak. Bu da gıdada kullanılan bir süt asidi. O da biranın ekşimesine sebep veriyor. Fakat bu da hani bulması etmesi daha zor bir şey. Biz üçüncü bir yöntemi uygulayacağız. Bu kolay bir yöntem. Yine arpa maltımızın içinde yer alan bakteriler, laktobasil bakterileri bunu ekşitecekler. Yani şu ana kadar yaptığımız sistem tüm tam tahılda uygulanan sistemdi. Biz şu anda işin içine başka bir şey katıyoruz. Şu elimde gördüğünüz kırılmış arpa maltını Mayşe tankımızın içine atacağız ve bunun içindeki laktobasili mikropları birayı ekşitecek. Bu şekilde mayşelememize devam edeceğiz. Tabii bunun için öncelikle 65 derecede olan bu mayşemizi bir soğutmamız gerekiyor. Bunu soğutmanın en kolay yolu da bunun içine buz kalıpları atmak. Buzu attık. Şöyle karıştırmaya başlayalım. Bunun 49 dereceye düşmesini istiyoruz. Sıcaklığımıza bakıyorum. 48. Laktobasil lazım. Laktobasil burada. Bunun içine 200-225 gram kadar kırılmış arpa maltını atıyorum. Attığımız arpa maltındaki lactobacillus bu mayşeyi ekşitecek. Bunun için 3 gün bekleyeceğiz. Kapağını kapatıyoruz ve 3 gün bekleyeceğiz. 3 gün sonra açtığımız zaman biranın ekşi ekşi kokması ama pis kokmaması gerekiyor. Eğer pis kokuyorsa istenmeyen başka mikroplar da içine girmiş demektir. O zaman işlemi tekrar yapmak lazım. Şimdi 3 gün sonra açacağız, bakacağız. Şimdi durulama yapacağız dedik. Durulama nedir? Tekrar onu bir hatırlayalım. Şimdi bu mayşe tankımızın içinde şekerli suyumuz var. Biz bu şekerli suyumuzu kaynatma kazanına alacağız. Fakat bu suyu almamızla bu iş bitmiyor. Çünkü kalan arpa maltının içinde hala şeker var ve bizim için bu şeker de değerli. Onu da almamız gerekiyor. Bunu almanın birkaç yöntemi var. Testlere göre bunun en verimli yöntemi fly sparge dediğimiz yöntem. Fly sparge şöyle oluyor. Bir taraftan içindeki şekerli suyu süzerken üstten aynı akış hızında bunun üzerine yeni sıcak su koyuyoruz. Ve böylelikle yeni koyduğumuz sıcak su arpa maltının içinde kalan şekerleri de duruluyor ve onları da kaynatma kazanımıza alıyor. Bu yöntemlerden biri. İkincisi batch sparge dediğimiz bir kere de alma var. O da şöyle oluyor. Siz mayşe kazanının içindeki şekerli suyu bir kere de boşaltıyorsunuz. Onun üzerine tekrar yeni su koyuyorsunuz. Bekliyor, ondan sonra onu da boşaltıyorsunuz. İkinci kısmı yapmadan evvel tabii karıştırıyorsunuz. Ondan sonra boşaltıyorsunuz. Fakat fly sparge yöntemindeki verim batch sparge toptan almaya göre biraz daha verimli, daha iyi. O yüzden biz de fly sparge yapacağız. Şimdi bunu dediğim gibi bir taraftan aktarırken, yani içindeki şekerli suyu aktarırken aynı hızda sıcak su tankımızdan üzerine yeni sıcak su koyacağız ve durulayacağız. Durulama yaparken aynı zamanda 3 tier diye geçiyor. 3 kademe sistemi kullanacağız. Bu ev biracılığında pompa olmadan aktarma yapmanızı kolayca sağlayacak bir sistem. Şöyle oluyor. Mayşe tankımız ortada olacak. Kaynatma kazanımızı bundan aşağı koyacağız ve mayşe tankımızın üzerine de sıcak su tankımızı koyacağız. Böylelikle yer çekimiyle sıcak su birbirinden geçerek aşağıya akacak. Şimdi 3 kademe sistemi kuralım. Beraberce bakalım.
Evet, bu dediğimiz 3 kademe sistem. Bu sistem, bu metot dünyada ev biracılığında en çok kullanılan sistem. Nedense ülkemizde bu çok kullanılmıyor. Halbuki çok pratik bir olay. Dediğim gibi şu yaptığımız sistemde bir pompaya ihtiyacımız yok. Şimdi durlamaya başlarken öncelikle Vorlauf yapacağız. Vorlauf ön akış gibi bir şey demek. Almanca bir kelime. Dediğim gibi buradan önce Vorlauf'umuzu yapacağız. Alacağımız mayşe ilk başta bulanık gelecek. Bu Vorlauf'la aldığımız mayşeyi daha sonra tekrar mayşe tankımıza atacağız. Vorlauf'tan berrak mayşe alana kadar bunu alıp bu elimde gördüğünüz kapla mayşe tankına geri aktaracağım. Yavaş bir hızla akış yapıyoruz. Evet. Şimdi aktarmamızı artık kaynatma kazanına alabiliriz. Gördüğünüz gibi mayşe tankından dışarı çıkış miktarı kadar içeri su alıyoruz. Ve böylelikle maltın içinde kalan son şekerleri de durulamış oluyoruz. Akış hızı çok yavaş olduğu için süzgeci de bırakabilirim. Önemli olan yatağın bozulmaması. Evet, mayşemizin aktarması, durulamamızın aktarması bitmek üzere. Şimdi bir gravite ölçümü yapacağız. Ne kadar şeker miktarı var onu göreceğiz. Bu gravitesi çok yüksek olan bir bira değil. Düşük alkollü bir şey zaten. 1016'da 1010 olana kadar almaya devam ediyoruz. 1010'un altına indiği zaman durulamayı kesiyoruz. Durulamamızın sonuna yaklaştık. Birazdan keseceğiz durulama işini. Bu arada vakit kazanmak için kaynatmayı da açtık. Gördüğünüz gibi çok güzel köpürmeye başladı. Şimdi durulamayı kesiyorum. Ve 90 dakika kadar mayşemizi kaynatacağız. Evet, 60 dakikadır kaynıyor. Şu anda son 30 dakikasına giriyoruz. Ve burada şerbetçi otumuzu atıyoruz. 25 gram Hallertau Mittelfrüh. Evet, kaynatmamız bitti. Şimdi soğutmaya geçiyoruz. Pompanın giriş hortumunu fermenterimizin çıkışına bağlıyoruz. Tabii ki önce açmıyoruz. Ve
Yer çekimiyle boşalıyor.
bu da dönüşümüz. Şimdi önce yer çekimiyle bira gelene kadar akıyoruz ve içindeki sanitasyon sıvımız kanala gidiyor. Şimdi bunu buna geri yollayarak bir devir daim yapmasını sağlayacağım. Soğuk suyumuzu açıyoruz. Plaka soğutucudan geçerken biramız soğuyor.
Fermenterimizi almaya başladık. Soğuk bir şekilde geliyor. Soğutmamız çok iyi olduğundan hızlıca alabiliyoruz. Bu kazan diğer videolarda da sizle beraber yaptığımız kazan. Termal probe, ısıtıcı, dip tüp, seviye göstergesi. Bunların her birini kanaldaki videolarda nasıl takıldığını, nasıl yapabileceğinizi anlatmıştık. Damacanaların içine, su damacanalarının ya da diğer fermenterlerin içine dik şekilde giriyor. Ondan sonra çevirdiğiniz zaman böyle açılıyor ve çok iyi karışması sağlanıyor. İyice havayı sirküle ediyor. Paslanmaz çelikten yaptık. Eğer bu kadar geniş ağızlı bir şeyiniz varsa boya karıştırıcısı gibi bir şey de kullanabilirsiniz. Şimdi içine sokacağız ve hava, oksijen. Kullanacağımız maya bu. US 05 kökten yetiştirdik. Biraz fazla, bunun yarısını koyacağız. Hava kilidimiz de burada. Sıcaklık kontrolü buzdolabına girecek. Ve fermantasyonun başı ve bitme zamanı geldi. Ve şimdi bir bira zamanı. Bu sefer bu videoda yaptığımız biradan tadıyoruz. Berliner Weisse, Berlin Beyazı. Anlatması zor. Çünkü bunu yaptığınız zaman siz de tadacaksınız. Normalde içtiğiniz biralardan hiçbirine benzemiyor. İnanılmaz ekşi ama çok güzel. Alkolü düşük, serin. Sevmediğim kelime ama yaz birası derler ya. Nedense sevmem onu. Ama gerçekten güzel bir bira. Bundan sonraki videolarda bir önceki videoda yaptığımız birayı tatmaya çalışacağız. Umarım beceririz. Videoyu beğendiyseniz beğeni verirseniz seviniriz. Kanalı beğendiyseniz ona da abone olursanız daha çok seviniriz. Bu arada kanalda başka bu konuyla ilgili birçok videomuz var. Evde bira yapma ile ilgili. Çeşitli teknikler, çeşitli formüller üzerine çalışıyoruz, anlatıyoruz. Onlara da göz atarsanız belki hoşunuza gider. Başka videoda görüşmek üzere. Çok güzel oğlum. Gerçekten çok güzel. Ya ben bir gün şunu içeceğime inanamazdım yani, biliyor musun?